Herkese merhaba. Bugün sizinle Pinhani grubunun biliyorsunuz birbirinden güzel şarkıları var. Kanalda da birçok şarkısı var. Onlardan bir tanesini daha çalışacağız. Beni Al diyeceğiz. Çok güzel bir şarkı. Üç zamanlı bir şarkı. Yani böyle bir vals ritmi gibi. Üç zamanlı şarkılarda böyle içinizden bir salınma isteği uyandıran bir ritmik yapı vardır. Biz bu ritme uygun bir arpej ve buna uygun bir ritim öğreneceğiz. Aynı zamanda üç zamanlı bir ritim öğrenmiş olacaksınız bu şarkıyı çalıştığınızda. Şimdi içinde geçen akorları anlatayım önce. İlk akorumuz G, sol majör. İkinci akor A M, la minör. Bir sonraki akor D, re majör. Bir sonraki akor E M, mi minör. Akorlar gördüğünüz gibi içinde geçen akorlar kolay. Kullanacağımız söz kısmında arpej yapacağım. Nakarat kısmında ritim kullanacağım renkli olsun diye. Kullanacağımız arpej şöyle. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ne yapıyorum? Yarım arpej diyoruz ya biz hani her zaman. Onu yapacağız. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bir vals ritmi gibi düşünün. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç dediğimde şu üç dördü çekeceğiz, tamam mı? Bir duyalım nasıl olacak. Gibi, tamam mı? Ritme gelince kullanacağımız ritimde şöyle. Yine üç zamanlı bir ritim kullanacağız. E M'yi bastım. Nakarat kısmını göstereceğim. İn, in çık, in çık, in, in çık, in çık, in, in çık, in çık, in, in çık, in çık. Ritmin bir tanesi şu. İn, in çık, in çık. Bitti. Yani her bir akorla bir defa in, in çık, in çık. Bu kadar. Bunu yapacağız. Ritmimiz bu. Çok basit. Yalnız sürelerine dikkat edin. Ta, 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 ta. Buna dikkat etmemiz lazım. Hemen şarkıya başlayalım. Yan tarafta sözler, akorlar hazır. G'yi bastım. Bugünüm diye duruyorum. Söz ve arpej aynı anda başlıyor. Dikkat. Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan, yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Da derken yukarıdan aşağı vurdum. Bitiş hissi versin diye. Tamam. Buraya kadar her bir gördüğüm akoru bir defa yarım arpej yaptım. bir, iki, üç, dört yaptım. Bu kadar. Şimdi geldim nakarat kısmına. E M'yi bastım. İn, in çık, in çık. Her gördüğüm akor için bir defa bunu yapacağım. İn, in çık, in çık. E M ile başlıyorum. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığına üşürüm sabaha kadar. Beni al Elini belime sar, beni almadığın an ölürüm beni al. En son al diye yukarıdan aşağı vurarak bitirebilirsiniz. Çok basit, gördüğünüz gibi bu kadar. Şimdi yapmamız gereken ne kaldı geriye? Baştan sona söz ve nakaratı çalıp ikisini birleştirip nasıl bir şey ortaya çıkacak bunu görmek. üç, dört. Bugünün yarın olsa ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elimi beline sar. Beni almadığın an ölürüm beni al. Kolay bir şarkı, çalması, söylemesi, trafiğini takip etmesi oldukça kolay bir şarkı. Ama sorularınız olursa yine de onları yorumlar kısmına mutlaka yazın. Kanala hala abone olmayanlara sesleniyorum. Mutlaka abone olun, videoları beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlardan bana bir el sallarsanız da güzel olur. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.